Evde Yemek kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün lezzetli, nefis bir bol portakallı, limonlu bir kek yapacağım. Zerdeçallı kek yapıyorum. Önceden dondurucuya portakal kabukları ve limon kabuklarını ayırmıştım. Şimdi şekerle robottan geçtim. Güzelce bir meyve kabuklu, portakallı, limonlu kek yapıyorum. Zerdeçallı. Tam bir kış keki. İsteyen, seven bunun içine zencefil de atabilir. Ben sade portakal ve limon kokulu yapmak istediğim için yapmıyorum. Bir yumurtanız varsa bir buçuk su bardağı un, bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ, bir kaşık nişasta, bir kaşık yoğurdunuz varsa ve zerdeçalınız, hemen bu limonlu portakallı keki yapabilirsiniz. Bu nefis keki sen de yap. Kekimizi fırınımıza koyuyorum. iki yüz derecede yirmi beş dakikada, beş dakikada ısınma payı yirmi beş dakikada olacak. Bu nefis portakallı, limonlu, zerdeçallı keki sen de yap. Tam bir kış keki. Evet sevgili takipçilerim, fırındaki kekim pişerken kalan portakallı, limonlu püremle de nefis bir klasik portakallı, limonlu, üzeri şekerli, aynı zamanda zerdeçal koyuyorum. Bir çay kaşığı hemen. Güzel bir şekerli klasik kurabiye yapacağım. Siz de bu lezzeti yapabilirsiniz. Yine içinde nişasta, un var. Hamurumuz dinlendi. Şimdi önce yumurta akına, sonra şekere batırıp yapıyorum. Sevgili takipçilerim, portakalları yediğinizde kabuklarını size de tavsiyem atmamanız. Şimdi lezzetli, üzeri şekerli, şöyle portakal kabuklu, limon kabuklu, zerdeçallı klasik kış kurabiyesi. Pastanelerde satılan o üzeri şekerli nefis portakal kokulu kurabiyeler. Doğal portakal kabuklarıyla yaptım. Fırında kekim şöyle mis gibi pişiyor kekimiz. Pişince portakallı kurabiyemi koyacağım. Evet, kekimiz pişti sevgili takipçilerim. Portakallı, limonlu, nefis aromalı, zerdeçallı kış keki. Şimdi kurabiyelerimi fırına koyuyorum. Kurabiyelerimizi de fırına koydum.